Sifu. Bir daha öyle kırmızı renk koymayın, gözüm acıdı. Aha. Ip Man. Aç bakayım, bir bacak aç. Tamam, eğitim tamamlandı. 20 yaşındayız şimdi. Devam ki. Elinizdeki klavyeyi silah sanmayın. Oo, burada bizim peder ödüyor. Ver lan, şurada bir şey var. Ver.
Ne bu? Enter. Falan filan ya. Bura bura boş.
Bu ne? Ver lan.
La. Bu ne? Tamam. Tamam hadi çık.
Ana yürü gidelim. Ben dövüşeceğim. Bir şey okumaya gelmiyor. Bu ne lan? Aç. Enter. Yaş 20.
Ben bir garip keloğlanım. Unuttum sözünü unuttum.
Gel gel. Sokak dövüşçüleri.
They've blocked the entrance to the warehouse.
Kulübesine hareket kurdular falan filan işte oğlum.
Need to find another way inside.
Dur bak, burayı parlatmışsınız var burayı. Hop gel oğlum. Gel oğlum gel. Şşş. Level 1 krokları dövüyoruz şu an. Git. Ezik.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Ne, buradan mı gidiyoruz lan? Böyle aa dur bura. Kapıya bak. Ne oluyor lan? Dur dur dur. Oyun dondu. Neredeyim oğlum ben? Çin mahallesi. Oğlum bir dakika la, üst katlarda ne var? Ben meraklıyım dur. Oo ver la. Bak sopa aldık bak. Fazla merak kötü yarak değilmiş bazen.
You looking to score?
Kes sesini salak. Yersin su borusunu ağzına.
Hey, how'd you...
Finish'imi bir koydum mu demirle bir olursun.
Junkie, I don't think they'll be a problem.
Öyle diyorsan öyledir reis. Dur bir dur, hemen deş atma ileri. Bu ne lan? Oğlum buna vurabiliyoruz mu? Dur lan dur. Su borusunu ver. Aha baba sikili mikili alıyor la bir de. Oo. Yaş 20. Var mı ezin biri? Hop. Oy. Oy elim eli hep gitti ama. Al bu zaten yapamazdım da. Gerçi buraya biz niye gidiyorsak? Oğlum bir anda çok hızlı dönüyor, kafam karışıyor. Nerede olduğumu bilmiyorum. Of, burnunu söktüm var ya onu. Ne koyacağım şimdi. Hop. Bunu da kafaya bir tane.
I can make it. Just need a run at it.
Oğlum ben sadece koştum ha. Abo dur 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 dur. Oo ne oldu? Hop karnına dize hop kafa bitti. Gel buraya ezik. Şişeyi kırarım. Bacağımı kaşıyım dur. Bizim çar iyi iş yapıyor ya. X kasarız burada. Yalnız bizim boru kırılır mı? Ya ama boru yamutmuşuz la. Gel gel. Oo.
Yarrağı yiyeceğiz galiba.
Na gel gel hele gel. Ha.
Oğlum bizim boruyu ver lan. Tık tık. Dur bir dur. Hop hop. Oğlum dur lan. Çok canım gitti. Öleceğim. Öleceğim. Oğlum. Aa kolum.
Amına kodumun zıp zıpı.
Ha vay canına gel gel. Gel gel. Hop. Tık. Gel gel. Amına kodum çocuğu vurma. Heal mil yok mu? Finish'imi atınca adamlara.
Hemen tazı gibi atlamayın oğlum.
Ah.
Hak ettiysem eyvallah.
Duvardan sekip vurdu. Vurdur. Aa iyi iyi. Shift'e devam et desek. Yaş 21. Gel gel.
Gel aslan gel.
Koyacağım. Ha. Yetmez la gel.
Any regrets now?
Oğlum bir dur lan vurma.
Ne oldu osuruk? Sen demedin mi arkadaşlarına ne söyle?
Not so tough after all.
Oğlum dur lan bütün canımız burada gidiyor. Vurma lan. Gel gel. Hop.
Ne ölmesi kardeşim?
Oğlum sen ölmedin mi? Gel buraya. Uf, beyzbolcuyum adeta var ya.
Amına kodum ay.
Benim gibi maldan başka söylemez herhalde burada.
Şunu alalım. Ne bu? Ani tekme. Ver ver. Ver. Aç aç. Bu yaş. Ne lan?
Ölmeyeceğim oğlum. Gideceğim lan dur.
Birader sen beni tanıyamadın galiba.
Gebermiyorum lan. Gel buraya. O.
Nasıl siktim seni?
Nereye? Devam. Dur lan dur. Çok hızlı geçiyor kamera. Aç. Ver ver. Bir koridorda adam ver bana. Dur parmağım. Hah. Devam ki. Ağzına takmış bir de maskeyi. Hayırdır la korona mı var? Gelsene. Allah aşkına bir gel ya. Arkadan ses geliyordur.
Mal. Tık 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 tık. Adeta yırmık. Yırmık fırtınası. Şive komedisi yapma lan.
Guys, we got company.
Aha mal oldu. Hop. Tuk tuk tuk. Oğlum. Kafama şişe atıyor ya. Oo. Oğlum vurma.
Not so tough after all.
Senin. Lan dur. Oğlum kafama vurma.
Ne oldu osuruk?
Oha niye 3 yaş?
Round two.
Gel aslan gel.
Oğlum sakallarım çıktı lan. Wolverine'e benzedim. Ha gel round 2. Kulağına tokat yersin. Oğlum. Aa. Oğlum bir dur.
Put that down.
Hayırdır oğlum? Oo bu boss mu lan? Gel lan. Hop.
Amına koyacağım ya.
Dur oğlum bir dur ya ana. Herhalde bu 4 şeyle sayılıyor.
Ha, dur bir dakika. Ani sekmeyi aldık. Tamam biz bu 750 istiyor lan. Dur.
Shift kalk bakayım. 30 yaş olacağız herhalde bir anda. Oğlum yapma ya. Sarımız arttı, dur bakayım. Ha yine gel gel. Sen, oğlum sen anime karakteri misin?
He can't keep up.
Nasıl siktim seni?
Ha taşaklarına vurdum.
Nasıl siktim seni?
Aha 2'ye düştü tamam. İyi.
The warehouse. I'm getting closer.
Yaklaşıyorum. Daha dur dur kameraya kaydırma ya. Yok mu sopa mopa şurada alayım. Bu ne? Bu ne la?
Yapım rezervi maksimum yapıyı arttırır. Kanka bana bundan ver ya.
Nereye gideceğiz lan? Yeminle kafam karıştı bak. Ben anlamadım.
Senin kafanı sikeyim.
Aşağıda atlamıyor. Tam yaklaşıyoruz dedi. Ne? Tırmanamazsın. Hah. Selamun aleyküm birader. Hop.
Any regrets now?
Böyle kombolu mombolu değil de bir an tık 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 kafasına vurmayı seviyorum. Oğlum kulağımın dibinde sinek sesi niye ekliyorsunuz? Siz salak mısınız ya? Aha şişko.
Amına kodum ayısı senin ananı amına koyayım oğlum.
Oğlum duman duman çıkıyor adamın üstünden. Senin suratına tüküreyim. Bu nasıl bir surat? Gel la gel. Hı, gel dans edelim. Oo, oo, oo. Lan dur. Of. Oğlum nasıl?
Amına koyacağım ya.
Knockout. WW nasıl lan? Yetmedi kardeşim gel.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Bakacağız, bakacağız.
Ha.
Ben şu parlayan organları anlamadım ya. Oğlum dur lan dur. Çok sert vuruyor. Ha, iyi.
Sırf hava amına koy.
Şişko'yu öldürdük ya. Şişko vuruyor ama ya. Baba nereye? Asansör değildir umarım. Bura değildir. Allah asansör boşluğundan atladı bu çocuğu, ne yaptınız oğlum? Deli etmişsiniz la siz bunu. Şuraya da bakalım. Kill mil ver la. Oo, Wolverine'e benziyoruz la.
Come on, speed this up.
Gel gel.
I don't want to be late for the club.
Oğlum sopa mopa yok.
Who in the fuck?
Oğlum dur. Dur dur bir. Hop oradan kaçtım. Dur dur dur, kamera çok hızlı. Dur hop. Ana kaç. Hop. Oo. Oo çok kötü vurdu. Oy.
Yeter yeter.
Sırf hava amına koy.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Gel gel. Tamam gel. Oğlum ne yaptı o çiğ kuvveti? İçindeki çiğ enerjisini mi çıkarttın aşağı? Vurma lan. Oh, kastım kendimi zor kastım. Şuna ver, bu daha sağlam. Bu ne? Q, O para. Oğlum Allah bir balya. Adam falan var mı burada? Bakayım. Aç, devam. Elinizdeki silahı klavye sanmayın. Oğlum dur lan, nereye geldim ben? Dur. Daha kafam çok karıştı.
Senin kafanı sikeyim.
Birader selamünaleyküm.
With great difficulty. And I bet your key's gonna make things a lot easier.
Don't even think about it, asshole. This little tour you've been taking ends here and now.
Dur.
Insane! Nerves get the better of you?
Dur yoruldum ya. Heyecan yaptım. Ne oluyor? Anahtar bulduk. Bu anahtarı depoda dolaşmak çok daha kolaylaşacak. Tamam.
These'll be useful.
Aç bakayım. Hop tamam. Hışkırık tuttu. Dur bakayım. Dur bakayım. Oo. Oğlum bizi burada haşat ederler la. Birader selamünaleyküm. Oğlum finish'im atamadık ya la. Aha kırdık. Tutamadım ya la. Aha iyi bari aşağı düştü. Hayırdır? Birader selamünaleyküm. O. Gel buraya. Of.
Hay ananın amına koyayım ya.
Kafamda kırdı sopayı. Kalk. Kaça geldik? 38 olduk. Saçımıza ak düşecek ya.
Haven't you had enough?
Komboları unuttum ben yalnız.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Oğlum dur lan.
Not so tough.
Hop tamam.
Holy shit!
Gel. Gel o şişeyi bir kafandan kırayım senin.
I pity you.
Dur bir dur bir dur bir dur. Dur bir dur. Oğlum ne yapıyorsun? Durun lan. XP yok kalk. 41 olduk. Ya hasar arttı, sağlık düştü. Tacımı daha düştü. Kıyafet değişiyor mu?
Don't you ever fucking die?
Yok. Gebermiyorum lan. Gel. Oğlum adam gaza geldi çar.
Your time is up now.
Gel buraya gel.
Nerves get the better of you?
Of çok sert vurdu. Tamam. Ver bir tane. Dur şimdi. Kafam çok karıştı. Burada bir şey var. Tamam. Etrafı dolaşalım. Enis abi diyordu. Çünkü etrafta anahtarlar falan var diyordu. Kesin ben görmediğim bir şey olacak. Kurguda veya kurguda da görüm. Aha dur bak burada bir şey yok. Ha bunu ver. Demir mi daha iyi tahta mı? Kime göre neye göre? Aa dur bir dakika lan. Ha şişeymiş. Burada ne var mı? Yok. Selam. Oo bir tane daha iri yarı geldi.
Amına kodum ay.
<gasps>
You'll regret that.
Hop. Hoç.
Any regrets now?
Vurma lan. Abi yaptım ama bana ne ya? Kaçtım ya. Dur. Haklarımız bitiyor. 40'ta bir tane gitti. 50, 60, 70'e kadar yolumuz var. O zaman dur. Dur lan. Tamam hadi 43 olsun. Tamam hadi. Senin dediğin olsun.
You should have stayed down.
Ver lan olsun ver.
Drop your weapon.
Dur lan sopayı ver. Kesin. Ha, oğlum Yasuo'nun sesi geliyor lan arada. Of. Yardım kafayı.
Birader selamünaleyküm. Adam adam yok mu dövüşelim ya. Full aksiyon lan ama. Ben bu kadar çabuk aksiyona gireceğimizi düşünmüyordum. Bu ne? Dur. Aynen. Beyler harcamayacağım, saklayacağım. Sana ne? Dur şimdi dur. Oğlum bir dur lan, bir dur lan. Ana kamera ne götü başı ayrı oyun. Yok mu adam? Oğlum ne şomazlı insanım var ya. O kadar aksiyon dedik, aksiyonun ağası yok kalmadı. Aa dur. Tamam. Tamam la tamam. Ana. Dur bakayım, kesin burada bir kahpelik var.
Hop çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.